Yayalar için kırmızı ışık yanıyordu. Dur işaretinin lambadaki sembolü iki ayaklıydı. Yani insanlar içindi ama dikkate alan tek canlı dört ayaklı bu köpek oldu. Ondan başka da kimse dikkate almadı. Sadece o sabırla bekledi. Yeşil yanınca da karşıya geçti. Show Haber WhatsApp ihbar hattına gelen görüntü İstanbul Sancaktepe'den. Trafik ışıklarının bulunduğu bir kavşak. Trafik çok yoğun olmasa da akıyor. Bu köpek tıpkı insanlar gibi karşıya geçmeye çalışıyordu. Bir ara başını kaldırdı. Kırmızı yandığını görünce beklemeye başladı. Ancak o sırada bu iki genç kız koşarak karşıya geçti. Köpek yanlarından geçen genç kızların ardından da yola atlamadı. Ancak bu kez de genç adam yasağa deldi. Kendini araçların önüne attı. Ama tek örnek o değildi. Köpek o yayaların hiçbirine uymadı. Beklemeye devam etti. Yeşil ışık yanana ve karşıya geçebilirsiniz komutu gelene kadar durdu. Sokak köpeği canını tehlikeye atmadan karşıya geçti. İnsanlara bir trafik dersi verdi. Ama şehrin karmaşası içinde kayda giren yayadan başka dikkate alan olmadı.